Fırsatlarla dolu selfie dünyasına hoş geldiniz. Bu Demir. Demir'in evinde dış dünyayla bağlantı maalesef pek yok. Ta ki selfie yetişene kadar. Şimdi Demirlanda'da evsel dönüşüm başladı. Burada filmler tıkır tıkır iniyor, online kapışmalar bitmiyor, tempo bir an olsun düşmüyor.
Üstelik gece 2'den sabah 8'e internetten yemiyor.
Demir böyle istiyor. Selfie'den 50 GB limitsiz internet ayda sadece 54.90. Sen de selfie dünyasında yerini al. Kuralları sen koy.
Oh, o ses ne? Canım araban ne hale gelmiş? İyi ki BP'ye geldin. BP Ultimate Euro Dizel, düzenli kullanımda motoru bir fırça ordusu gibi zararlı tortulardan temizler. Üstelik tek depoda 42 kilometreye kadar daha fazla yol gidebilirsin. Kendine ve arabana iyi bak. BP'ye yine bekleriz.
Türk Telekom evinde.
Türk Telekom'un her ihtiyaca uygun teklifleriyle 7'den 70'e tüm aile internette. Şimdi limitsiz fiber internet ayda sadece 59.90'a. Üstelik artısı var, modemi. Evde herkese yetecek fiber internet için sizi de mağazalarımıza bekliyoruz. Türk Telekom, sen yeter ki hayal et.
Tatilbudur.com'dan erken rezervasyon yaptırın, uçak biletinizi 10 liradan başlayan fiyatlarla alın.
Nasıl 10 liraya? Nasıl 10 lira? Biz bu çocuğa 10 liraya uçan balon alamıyoruz.
Evet, sadece 10 lira. Hem de gidiş dönüş.
Oo, bu gerçekten inanılmaz.
Hayatım kolum koptu, çocuk düşecek.
Uçarak geliyorum.
Daha fazla tatil, tatil budur.
Daha fazla tatil,
Taşınmakla ilgili aklınızda ne kadar soru varsa hepsinin cevabı Hürriyet Emlak'ta.
Canım arkadaşım benim.
Hürriyetemlak.com.
Hayal etmenin okulu yok. Şu bilgisayarın başında oyun nasıl yazılır, film nasıl çekilir diye araştıran bir kadın var ya. İşte o Ümmiye Koçak. İlkokul mezunu.
Kızlar ezberleriniz nal var mı?
Vaktiyle köy yerinde ezberletmişler. Kadın dediğin oturur yerinde diye. Ama o bütün ezberleri bozuyor. Ramazan'da köy köy gezip yazdığı oyunları sahneliyor. Oturtuyor karşısına beyleri, kadınların sesi oluyor. Ümmiye Hanım, sizi ayakta alkışlıyoruz.
Sağ olun güzel yavrularım.
Sen de yeter ki Ümmiye Hanım gibi hayal et. Hayallerin gerçek olsun diye güçlü altyapımızla Türkiye'nin 81 ilinde seninleyiz. Türk Telekom. Sen yeter ki hayal et.
Vazgeçmeyenlere, bahane bulmayanlara, kendiyle fit olanlara. Pınar Protein.
Zubizu Harikalar Dünyası. Kırmızı başlıklı kız. Kaç sezondur aynı kıyafet. Zubizu'yla yeni stiller keşfetme zamanın gelmedi mi? E hadi. En son trendler, en moda markalar Zubizu'da. Üstelik Zubizu ayrıcalıklarıyla. Zubizu, indirin, takip edin.